Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Değil mi? Bakınca yapmıyorum bu da.
Bugün biz sizlerle beraber Lorin'le ne yapacağız? TikTok deneyleri yapacağız.
Evet, hayır.
Evet, balonun da deneyimiz var. Bir sürü farklı farklı deneylerimiz var. Sen heyecanlı mısın? Yapmak istiyor musun? Lorin bu videoyu çok istedi aslında çekmek. O yüzden biz çekmeyi kabul ettik Lorin'le.
Bir çiçek yumurtamız yeni var.
<laughs> Hadi o zaman başlayalım mı ilkiyle?
Evet.
İlkine geçelim o zaman.
Hepsini ben yapacağım.
Tamam. Evet. Birinci deneyimiz.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> O şeyi geçtik Lorin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir
Şimdi peçeteden bir tane koparacağız. Daha sonra bunun üstüne koyacağız. Kopar bakalım. Aa, bu ıslandı. Dur o zaman ben koparayım. Başka bir tane koparalım. Şöyle koparayım.
Ay.
Ne oldu?
Elim ıslandı.
Elin mi ıslandı?
Evet.
Dökülmeyen su yapacağız değil mi?
Hı hı.
Şimdi ay, <laughs> dökülecek gibime geliyor ama.
Bu deneyi
Şöyle üstüne koyduk.
Isınıyor şu an.
Isınıyor mu?
Isınıyor bak.
Islanıyor. Ha, okey, tamam.
Bir şey
Şimdi şuralarından koparacağız. Evet. Ben yine de korktum. Şöyle şu kabı altına koyalım.
Her şeyi ben yapacağız.
Döküyorum. Hazır mısın? Oo, dökülmedi.
Hadi gel
Ay, ben peçeteden damlar diye düşünüyordum. Dökülmedi.
Ama bir tane damladı bak.
Aa,
Dökülüyor.
Normalde Lorin daha çok dökülüyordu ya.
Evet.
Ay, birincisi başarılı değil mi? Şimdi ikincisine geçelim o zaman.
Ben bu soruyu
Evet, şimdi ikinci deneyimizdeyiz. Değil mi?
Evet.
Şimdi ise ıslanmayan el yapacağız. Elimiz ıslanmıyor. Dur dur dur. Şimdi biz serpiştire serpiştire yapacağız. Hepsini biraz dur.
Ay, döküyor.
Ay.
Ay.
Ben de pek beceremedim aslında. Sen döksen aynı şey olacaktı. Aa, tarçın yetmedi. Bir saniye şöyle bir yapalım. Biz yettirip geliyoruz. Yettiği tarçınımızı şimdi döktük ya. Elini sok. Sok bakalım elini çıkar. Aa, kuru kaldı. Bak. Ben de yapacağım.
Ay ya ben
Oha, çok iyi biz. Resmen kuma elimi sokmuşsun gibi.
Ay bana bu yapma, koku da yiyor.
Aa, bu da doğruymuş.
Hadi bir yemeyeceğim.
Geçelim 3'e o zaman. <laughs> Yemeyeceksin.
Yemem.
Yemezsin zaten. Yiyeceksin, yiyeceksin. <laughs> Hadi geçelim 3'e.
Zaten
Üçüncü deneyimize geçtik. Şimdi ipten diğer bardağa su geçirmeye çalışacağız.
kıt kıt kıt.
İpi kesersen nasıl yapacağız?
Kıt kıt.
Dur. Şimdi bak.
Ya benim de.
Buraya biraz daha su koyalım mı?
E,
Şurayı, şu ipi iyice bir gerginleştirelim.
Ay burası pis olmuş.
Evet. Ay yere dökülecek.
Evet.
Sen şurayı tutsana bir. Tut şurayı.
Ay emin misin?
Dur. Dur. Ver bana. Ver ver ver.
Emin misin Hiyaba?
Değilim.
Ay.
Ay olmuyor. Olmuyor. Biz mi yapamadık acaba?
Ay dur. Evet yapamadık. Tüh. Aman yapmak istiyordum.
Aa.
Created with free version for
Yapamadım.
Bak.
non-commercial use.
Biraz daha yukarıda tutmamız lazımmış. Oldu.
Dokunuyor.
Bakın.
Aa!
Aa, yaptık.
En başka yer.
Bak. Yaptık.
Başka yer yaptım.
Buradaki suyumuz azaldı. Buradaki suyumuz tam oldu. Evet. Üçüncüsü de oldu. O zaman kaça geçtik Lorin?
Artık bu çok oldu.
4.
Emin misin?
Lorin, balonla oynamak ister misin?
Evet.
Şişir bakalım. <laughs> Şişiremiyorsun değil mi? İşte biz de bunun yöntemini yapacağız. Şimdi balonun içine ver. Ben kabartma tozu koyacağım. Bir saniye koyup geleyim. Evet, koydum. Şimdi bunu da şişenin içine koymaya çalışacağım.
Ben koymayacağım, ben koymayacağım.
Sen koymayacak mısın? O zaman ben koyayım, böyle kalsın. Sen de bu balonu dik yap. Tamam mı? Hepsini.
Böyle mi?
Evet, öyle yapacaksın.
Ben yapmayacağım.
Sonra da büyüyecekmiş.
Ben yapmayacağım. Hepsini sen yap.
Allah Allah. Sen de yapacaksın.
Tamam. Ama bunu yapmayacağım çünkü bu çok zor.
Tamam. Tamam, ben kapağından geçireyim. Ben kapağını koydum. Şimdi sıra sende. Çevireceksin, gel.
Emin misin?
Evet. Hayır öyle değil. <laughs> Balonu çevireceksin. Suyun içine girecek. Heh. Çevir bakalım, çevir. Aa, niye olmadı? Olmadı. Ya. Balonumuz şişecekti.
Ama olmadı.
Kabartma tozu değil yazıyordu.
Of ya, şu an çok üzüldüm.
Şişti bak, şişti.
<laughs> Şişti, böyle yaparsak şişiyor. Ya.
Yani bu deney çok iyiymiş de.
Kabartma tozu yazıyordu. Demek ki başka bir şeymiş. Başka bir şey koymuşlar.
Başka kabartma tozu koymuşlar.
<laughs> Başka kabartma tozu. O zaman sonuncusuna geçelim. Tamam mı?
Sonra da ikincisine.
<laughs> Sonuncusuna da geldik.
Sonra da ikinciye geçelim.
Şimdi bunu alacaksın, tamam mı? Buna azıcık batıracaksın. Sonra üfleyeceksin. Buradan köpükler çıkacakmış.
Evet.
O zaman batıralım. Batır, batır, batır. Çok ıslat.
Sıkman da gerek.
Evet.
Ama çok sıkman gerek yok.
Çok sıkmana <laughs> gerek yok.
Çok sıkarsan olmaz, biliyorsun değil mi?
Evet. Çok az sıkacağız. Tamam. Üfle.
Üflemek istiyorum.
Olmadı mı? Allah Allah, olmuştu. Acaba biz şeylerini, malzemelerini mi az koyduk? Yap bakalım abla.
Hem bu yaparsan.
Tam oradan. Fark etmiyor Lorin nereden olması. Aa evet, oluyor da evet, malzemelerini az koymuşuz. Çıktı balon. Senin burnuna balon yapacağım.
Tekrar yapacağım.
Tekrar mı yapacağım? Üfle bakalım. Aa! Bir sürü çıktı. Demek ki bu neymiş? Bu da doğruymuş değil mi? Üfle üfle. Çok üfle, çok balon çıksın, öyle oyna. Sadece bir tanesi başarısız oldu değil mi? Onda biz bence tozunu karıştırmış olabiliriz. Kabartma tozu yazıyordu. O yüzden kabartma tozu koyduk. O zaman ne yapıyoruz? Videomuza bay bay yapıyoruz. Abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.